Bugün birlikte kampüste biraz vakit geçireceğiz.
Ömür boyu arkadaşız. Hikayenin konusu ne?
Çiğ köfte. Şu an biraz heyecanlıyım.
Ben Sivaslıyım.
Ne Sivaslı? Yapmıyorlar ve kötü not alamam yani. Önemli bir ders. Ama dışarıda olanları bilmiyorsunuz, içeride olanları bilmiyorsunuz. Instagram'ımda AirPods çekilişi yapıyorum. Günaydın. Kanalıma hoş geldiniz. Ben bir şu an araba kullanıyorum. O yüzden kameraya çok bakamayacağım ama bugün birlikte kampüse biraz vakit geçireceğiz. Sizi kendimle birlikte kampüse götürüyorum. Çünkü neden olmasın? <laughs> Şeye bakış açım tam olarak bu. Bütün olaylara bakış açım tam olarak bu. Çünkü neden olmasın? Okulda bir günümü paylaşıyor olacağım sizinle. Etrafı biraz gösteririm, biraz konuşuruz, anlatmak istediklerim var falan filan. Evet, bu arada kampüse gidiyorum diyorum ama arabamı kampüse götürmüyorum. <laughs> Çünkü parking ticketler çok pahalı. Yani bunu söyleyeceğim. Söylemeyebilirdim size bunu ama söyleyeceğim. Böyle 800 dolar falan. Bunu vermek istemedim. Onun yerine daha böyle kolay bir çözüm buldum, arabamı park edebilecek bir yer. Oraya arabamı park ediyorum. Okuldan 10 dakika uzaklıkta otobüsle. Sonra otobüsle de oraya geçiyorum. Şimdi arabamı park edeceğimiz yere gidiyoruz aslında. Kampüste şu an daha yol almadık. Günaydın. Tam kamerayı açmış size konuşacakmış. Otobüse doğru gidiyorum diyecekken otobüs geldi ve bayağı uzağımdaydı, yani durak uzaktaydı. O yüzden oraya koştum. Hatta o anı çekti mi bilmiyorum. Ama kamera elimdeydi yani. Hatırlamıyorum, bilmiyorum çekti mi. <laughs> Bence çok komik bir andı. Saat 9:16. Ben geldim şu an kampüse. Şuradan içeriye gireceğim. Yani 14 dakika erken geldim. Süper. Sandım ki tamamen geç kalacağım çünkü otobüsü kaçırıyordum neredeyse. Zamana geldiğimiz için mutluyum. Şimdi derse gideceğim. Ondan sonra pardon, hocanın asistanıyla bir görüşmem var. Ondan sonra da arkadaşımla buluşacağım. Onları yaptıktan sonra görüşürüz. Ama şimdi derse gidiyorum.
Şu an herkes bana bakıyormuş gibi hissediyorum ve çok utanıyorum. Böyle like 10.000 tane öğrenci falan var önümde. Şimdi dersten çıktım. Asistanla konuşacağım şeyde konuştuk. Sonunda hallettik onu. Şimdi arkadaşımla buluşmaya gidiyorum. Şu an biraz heyecanlıyım çünkü kaç haftadır okul başladı? 5 haftadır falan okul başladı ama böyle hiç bu geldiğim bina dışında başka hiçbir yere gitmedim. Alo? Neredesin bebeğim? Şeye girdin mi? Building'in içine. Ay, tamam biliyorum. Geliyorum, bekle.
Like the icing on top kind of mocha.
Is there another one?
Yeah.
<laughs>
Yeah, gotta help y'all. Is that, oh, you a vlog?
Thank you.
Yeah.
Yeah.
You're vloggers?
She is.
Like just a
You're a vlogger?
Net.
Oh my.
<laughs>
Wait, what major? Are you like a film major? Like,
No, I'm a psychology major. I just do this for fun.
oh, really? Look at you go! No, you're gonna pop off.
Who am I?
Yeah.
A human being. <laughs>
Human being. Hi, human being. What's your name?
Sumaya?
Hi, Sumaya, and you? Wait, it's right here.
Oh, you, wait, hi.
<laughs>
Navia.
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 Yeah. Yeah.
We got you. Thank you.
Yeah, of course.
Thank you. Bye.
Nice meeting you.
What's fun?
That was fun.
Okay, you have to try this. This is Voodoo Donut. If you don't know what this is, tamam, İngilizce konuşacağım da it's hard.
Dur, İngilizce konuşma.
Bir şey söyleyeceğim, dersin ne taraftasınız?
Tamam. Benim dersim yok, bitti.
Ha tamam, gel benimle o zaman. Öncelikle merhaba, ben Sümeyye.
Evet Sümeyye, kendini tanıt bence. İlk kez gözüküyorsun çünkü vloglarımda.
Tamam ama bir dakika, önce dur.
Tamam.
Donut bu, tamam mı? İçinde de böyle profiterolün içinde oluyor ya böyle krem. Yok, krem şanti değil ama daha güzel.
Şu an bakmasam sonra bakayım.
Ha ben bakayım.
Tamam, sen bak.
They have to see it.
Önceden yedin mi? <laughs> Ben hiç yemedim ama güzel diyorsam sana inanıyorum.
I'm Sümeyye.
Okay, aynen Sümeyye. Benim kaç yıllık arkadaşımsın Sümeyye?
Valla lisede mi tanıştık biz?
Lise 1. Şu an yani üniversite 4'teyiz.
Üniversiteyi bitirmek üzereyiz.
8 sene olmuş.
<laughs> Kameran ne kadar güzel lan.
Güzel çünkü sen yamuk tutuyorsun. Ver bana.
Kanka özür dilerim. İkimiz de psikoloji öğrencisiyiz, biliyorlar mı?
Evet, biliyorlar.
Yeah.
Ama sen başka bir şey yapmaya karar verdin.
Oh yeah. Hukuk.
Böyle tam ters köşe.
Yeah.
Alakası yok yani hiçbir şeyle.
Ya var şimdi. Şimdi hukuk okuyacağım. Neyse biz kendimizden bahsedelim. Ben de kampta tanıştım. Nasıl birbirimizle böyle yıllar sonra hala arkadaşız diye soracaksınız. Bir tane şey oldu. Ne oldu? Hikaye var. Bu hikayeden dolayı biz şu an ömür boyu arkadaşız.
Anlat aynen o hikayeyi.
Hikayenin konusu ne?
Çiğ köfte.
Çiğ köfte. <laughs> Efsane çiğ köfte yapıyorlardı bu kampta. Biz de dersten kaçıyorduk. İkinci kata çıkıp da saklanıyorduk çiğ köfteyle.
Aynen. Evet. Birlikte çiğ köfte arkadaşlığı yaptığımız için bugünlere geldik.
Aynen öyle.
İnanamıyorum.
Benim adımı yazınca Google'a okulumuzun adı falan çıkıyor. Salak saçma, neden anlamadım.
I have no idea why.
Ben de anlamadım. Bir aşağı insene.
And then it's like you.
Bak, YouTube çıkıyor mu burada?
Berivan, Berivan, Berivan.
Çıkıyor.
No. Nerede YouTube?
Kanka çıkması lazım. Nasıl çıkmaz ya?
Aa bak en alttan Navia Barin.
Evet çıkıyor çıkıyor. Aynen çıkıyor.
Abone olun arkadaşlar.
Evet, basalım üstüne. Abone olalım. Teşekkürler.
Thanks guys.
Thanks. <laughs> Anlat dersimizin konusunu.
Okay, dersimizin konusu pozitif psikoloji. Hayat. Nasıl anlatayım size pozitif psikolojiyi? Hayatım.
Derste ne öğreniyorsunuz onu anlat biraz.
Meditasyon. <laughs> Her dersin başında 5 dakika boyunca meditasyon yapıyoruz.
Ama bu ders böyle, her ders böyle değil.
Tabii canım. <laughs> Her derste meditasyon yapmıyoruz.
<laughs> Yani bütün psychology dersler böyle değil. Bu kolay bir psychology dersi.
Şimdi kolay değil mi benim şimdi yaptığımız şey?
Yani meditasyon yapmak kolay değil zaten.
<laughs> Lütfen. Çok zor meditasyon yapmak.
Çok zor bir şey ama yani konsept olarak hani meditasyon mu, ha onu yapılır gibi düşünülüyor çünkü.
Yeah. Ya. Ya, aynen.
Ama yani meditasyon yapmak
Yani şimdi bir şey mühendisin aldığı derste benim aldığım ders.
bu kolay bir ders.
Yani şimdi <laughs> psikolojik olarak çok kötüyüm.
Onun yanında kesinlikle. Hı.
Anlatayım tanımadığım insanlara. Hukuk sınavında çalışıyorum arkadaşlar.
Hı.
O kadar zor ki. Yani her iki günde bir ağlıyorum. Yani
Zor, zor. Hepimizin böyle geçtiği dönemler var. Senin şu an iki katı. Yani hukuk yani.
ya neyse şu an tekrardan ağlayacağım. Neyse evet.
Neyse ağlama aşkım, bebeğim.
Nasıl yapıyorum bunu ya? Çok zor. Hep İngilizce şey yapıyorum. Otomatik İngilizce çıkıyor.
Aynen. Benim de videoyu edit yapmam sürem yemin ediyorum onun böyle 5 katı. 20 hours like.
Oh my god.
Çünkü cut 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 cut, evet yap.
Ben işte ondan dolayı hiçbir zaman YouTube yapamam. I hate that shit.
Çünkü aynen zor.
Yeah.
Edit yapmak zor arkadaşlar yani.
Yeah.
Herkese consistent olman gerekiyor ama dışarıda olanları bilmiyorsunuz, içeride olanları bilmiyorsunuz. Bu videonun arkasında olan detayları bilmiyorsunuz.
Evet, bana söylüyor şu an.
<laughs> Aynen, çünkü öyle dedi. <laughs> Consistent olmayı ben de bilirdim ama işim gücüm var arkadaşlar. YouTube'a yetişemiyorum, yemin ediyorum ya. Ama yetişmek de istiyorum ya.
Zor.
Yetişmek istiyorum Sümeyye.
Ama şimdi okulundan dolayı yapıyorsun. Hani consistency ondan dolayı olmuyor.
Aynen.
Consistency Türkçe'de ne?
Devamlılık, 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 aynen.
Consistency. Ha, devamlı. Şimdi biz Türk'üz arkadaşlar. Şimdi İngilizce konuştuğumuza bakmayın. Biz Türk'üz. Ben Türk evladıyım. Ben Sivaslıyım.
Ne Sivaslı? <laughs> Şey, bütün İstanbul'un <laughs> Sivaslı olduğu gibi Sümeyye de Sivaslı.
I am though. Hani İstanbul'da doğdum ama babam Sivaslı. Anam Erzurumlu.
Aynen.
Anneciğim.
<laughs> Does she watch my vlogs? No.
Ama abone yani. Ya kapakta kızını görürse izler herhalde yani.
Really? Tamam, şu an kapak için poz verelim hadi. Beni buradan çek aşkım.
<laughs>
Ha. <laughs> Bırak da ben de bir gözükeyim istersen.
Benim toplantım 1.30'da bitiyor.
Bir şey söyleyeyim mi? Yani kaç aydır okuldayız ve ben hala schedule'ı öğrenemedim.
Bir buçuk ay oldu biliyor musun? Ben de. Ben 1,5 aydır okula gelip gidiyorum ama sadece bu binaya gelip gidiyorum.
Damn. It's crazy.
Yani başka hiç Tower'ın oraya bile gitmiyorum. Düşün, ben Tower'ı çok severim. Orada takılmayı çok severim ama oraya bile gitmiyorum.
Yeah, I love a tower.
Düşün.
Tower'a götürelim bence bugün. Gitti, götürdün mü?
Aynen. No. Götürmedim. Bence de götürelim. Aynen.
Fountain'ı falan görsünler.
Oh yes. Aynen, bu oralara gidelim bugün.
Capitol'ı da görebiliyorsun.
Oradan geçelim.
Yeah, I love our school, guys.
Ben aynen. Meclisi görüyorsunuz bizim okuldan. Like, süper.
Aynen. Meclis.
Çok güzel okulumuz gerçekten. Hani bir girin yazın University of Texas Austin. Like çok güzel bir okulumuz var. <laughs> Arkadaşlar, şimdi Sümeyye'nin dersine geldik biz. Sümeyye'nin dersi saat 12.30'da başlıyor. Şu an saat 12.05. Sümeyye derse girecek. Ben de 1.30'da derse gireceğim. Toplantım var. Ondan sonra <laughs> anlatamadım. Benim toplantım bitecek. Sen bu dersten çıkacaksın.
Aynen.
Tamam. Ondan sonra da Tower'a gideriz. Sonra da oradan da Chipotle'ye gideriz. Okay. Bu kadardı planımız. Size göstereceğiz etrafı.
She said she's gonna think about how much time she wants to give me, but she said she could give me an extension, so.
Okay. Cool.
Huh?
Yok dememiş en azından.
Aynen.
I want a Pro so bad. I hate Air. Like with editing and stuff, Pro is the best. So I'm thinking of switching.
Really?
Bakalım, aynen.
I mean, I don't edit, so I don't know.
Yeah.
<laughs> Like, I like the computer.
<laughs> Aynen.
Düşündüm. I don't have an ID. How am I gonna use the bus?
It's okay. They don't care. Arkadan gideriz.
Oh, okay.
Yeah.
Okay.
Like arka kapıdan girince çok fazla they don't care. Kanka, meeting bok gibi geçti. Kimse hiçbir şey yapmamış.
Oh, really?
Nefret ediyorum grup projelerinden. Yapmıyorlar ve kötü not alamam yani. Önemli bir ders. This is for my minor.
Shit.
Like, yeah, yani.
Are you still doing entrepreneurship?
Yeah, aynen aynısını yapıyorum kanka.
Wow.
Geldik meşhur kule, kule mi deniliyor bunun?
Yeah, tower.
Burada bunun adı
Pond.
pond. <laughs> Ona da bak.
Gölet.
Gölet değil. Bir enter'a bas, şey göstersin başka.
Havuz, gölcük.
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 <laughs> Evet, burada küçük bir gölcük var.
Ha, pardon. But you guys see the turtle?
Aynen, turtle'larımız var böyle. Aşırı tatlılar, tipe bak.
Gözünü görüyor musun?
Evet, gözünü açtı şu an. Bro, çok tatlı.
Baksana, farklı farklı renkler. Bu mesela sarı. Oha. You see the little fishy? Baksana bak, bu ne kadar farklı. Kule kanka dedim lan tower kule.
Kule mi? Tower'ın Türkçesi Neyse.
Neyse. Kulemiz burada.
Burada dur.
Ha.
Gölcüğümüzün hemen bu tarafında işte kuleye yol çıkıyor. Burası arkası gerçi kulenin de. Çok güzel. Geceleri buraya ışık falan takıyorlar.
Ya bazen.
Aynen, mesela futbol çok önemli okul için ve hani aynen o yüzden böyle kazanırsak falan mutlaka bu şey kuleyi böyle ışınlandırıyorlar falan.
Oh yeah. Çünkü çok para getiriyor futbol.
Aşırı güzel olmuyor mu?
Yeah.
Devam ediyoruz. Burası böyle okulun girişi diyebiliriz. Ben genellikle şu taraftan, o caddeden buraya geliyorum.
Same.
Sonra karşımıza işte tower çıkıyor dediğim gibi. Ön tarafta gidelim mi biraz? Şurada da dediğimiz fountain var. Oraya kadar gitmeyelim ama size meclisi göstereyim.
Meclis orada.
Evet, gözüküyor. Uzaktan da olsa şöyle view'umuzda meclis var.
Şu.
Yep, aynen.
That thing.
Aynen öyle.
Ve bu araya şey istediler. Bina kurmak istediler.
Hı. Aynen.
Ama izin vermedi üniversite.
Hı.
Ki direkt meclisi görünebilsin diye.
Aynen.
Ana caddemiz.
Aynen, <laughs> ana caddemiz burası. The Co-op meşhur.
Ya.
Neyin satıldığı?
Her şey okulla alakalı.
Her şey, okulla alakalı her şeyin satıldığı yer. Okey, şimdi şeye geldik. Başka bir yere geldik. ID öğrenci kartlarımızı yenileyeceğiz. Çünkü yani sen gerçi kaybettin ama ben de yenilemek istiyorum.
<laughs>
Çünkü yeni bir resim olsun istiyorum orada.
Anılar için, hatıralar için.
Aynen, ben anı olsun diye hani bir ilk senenin kartı var yanımda.
Yeah.
Bir de son seneden, bir de <laughs> son, aynen bayağı küçüğüm onda.
She looks so cute.
Bir de şimdi son seneden olsun istiyorum. 4 senede büyüdük.
Aynen.
O yüzden kartlarımızı değiştirmeye geldik.
Kanka büyüdün mü sen?
Büyümedim mi?
You're a vlogger now, bro.
I know, who would have thought? Kanka ne komik biliyor musun?
We want to get ID. Neyse. ID fotoğraflarımızı çektik arkadaşlar.
Aynen. Ama nasıl çıktığımızı göstermediler. O yüzden kind of upset. Like, güzel çıkmadıysak there's nothing we can do about it.
Me too. Very
<laughs> Shut up. O kadar kötü ki size göstermeyeceğim ama iğrenç yani.
Gösterme kanka.
Beğenmedim. Bu ne biçim resim çekmek ya? Işık yok. Bilmiyorum. Bugün ne günlerden Sümeyye? Ben neden böyle ne böyle oldu?
Perşembe kanka.
Şu an oldu. Biraz önce yoktu.
Allah Allah. Sinirlendin mi bir anlamda?
Olabilir.
Vücudun reaksiyon gösteriyor fotoğrafa.
<laughs> Resimleri <laughs> vücudum reaksiyon gösteriyor o tarafa. Aynen. Kızardım, anlamadım birdenbire. Tırnağım da kırıldı zaten. Bu tırnağım kırıldı, bu da kırıldı. Bunu hiç göstermiyor. İğrenç bu. Bu da biraz önce kırıldı. Bunu Sümeyye yüzünden kırıldı.
Nasıl yani?
Senin yüzünden mi kırılmıştı bu?
Hayır lan, kendi kameranın şeyini çıkartıyor.
Hayır. <laughs> Together or separate? It'll be separate. Yemeklerimizi aldık.
Salata.
Aynen.
Biraz çok healthy.
<laughs> Salatamızı aldık. Şu an otobüse bineceğiz.
Börek börek var.
Aynen. Börek var eğer güzel değilse. Şimdi çok fazla ses var. Oh my god. Gidin ya. Okay, anyways. Şimdi otobüsü bekliyoruz.
801 de geldi ha.
Öbürü geldi mi? Okay, 801 geldi.
801 de geldi.
Otobüsümüz geldi. Onunla birlikte arabamı almaya gideceğiz. Daha sonra kafeye geçeceğiz.
Berivan'ın babası yani.
Anlat.
Ben Berivanlar'da ilk şeye geldiğimde, üniversiteye geldiğimde kalacak yerim yoktu. Berivanlar sağ olsun beni birkaç ay yanlarında şey yaptılar. Onların yanında kaldım. Annesi yoktu Berivan'ın. Babası vardı sadece. Bir gün kalktık böyle, bize efsane bir kahvaltı ama yani Antep kahvaltısı buna denilmiş.
Aynen.
Hani ellerini yalarsın. Hiç abartmıyorum da yani.
Aynen.
Müthişti ya.
Güzel dedim. Benim de hala tadı damağımda yani.
Ya aynen.
Güzeldi.
Bir şey söyleyeyim mi? O zamandan beri öyle bir kahvaltı yemedim yani.
Şu an evde gündemimiz benim Türkiye gidiyor mu gitmiyor mu?
Ne diyorsun?
Biliyorsun benim şey olayını. Dur şu kamerayı kapatayım, sana anlatacaklarım var. Şu an saat 7. Ben Sümeyye'yi kütüphaneye bıraktım. Kendim de şu an eve geri dönüyorum. Giderken yolda bir şey uğramam lazım. Markete uğramam lazım. Birkaç eksik varmış. Annem istedi. Markete uğrayacağım. Ama o kadar zor geliyor ki o markete gitmek. Nefret ediyorum. Alışveriş yapmaktan, markete alışveriş yapmaktan ve şu an onu yapacağım. Sonra da eve geçeceğim. Bakalım artık saat 8'de mi, 8.30'da mı evde olurum bilmiyorum. O kadar yorgunum ki anlatamam size. Yani şu an nasıl görünüyorum acaba? Acaba nasıl görünüyorum? Ve trafik var. Ne zaman yok ki trafik, yemin ediyorum. 15 millik yolu bir saatte gidiyoruz ya. Sıkıldım, vallahi sıkıldım. Trafikten böyle midem bulanıyor artık. Şu an araba gözükmüyor arkada da, neyse ya. Var işte trafik, bana inanın siz. Şu an ne kadar yavaş gittiğinden belli oluyordur bence. Şarjım bitiyor. Markete gidince görüşürüz. Geldik. O kadar hızlı davranacağım ki anlatamam. Alışveriş yapacak gücüm yok aslında ama hadi gidelim, koşalım koşalım.
Kızların yanından geçtim. Şey diyor, ben çok yorgun olduğum için <laughs> dede ne bakıyorsun kamerama ya? <laughs> Dede böyle bakıyor kamerama. Ben çok yorgun oluyorum diyor. O yüzden iş çıkışları esrar içiyorum diyor. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Nasıl bir hayat yaşıyorsunuz ya siz? İçmeyin, sigara içmeyin, esrar içmeyin, alkol içmeyin arkadaşlar. Yapmayın kendinize. Yaşlanırsınız. Çok çabuk yaşlanırsınız bakın. Benden söylemesi. Neyse, şu an sütün oraya gidiyorum. Süt alacağım, yumurta alacağım. Excuse me, sorry. Thank you. Evet, yumurtamızı aldık. Sıra sütte. Ah! Hangisi? 19. Ha, bunlar 23. Aynen, bunları alalım. Böyle size de fiyatlarını göstereyim. Belki merak ediyorsunuzdur. Şimdi şey arayacağız. Kahve. Kahve ve başka bir şey daha. Şeker aldım. Tamam, şimdi kahvede sıra. Sizi yanınızda... Sorry. Abi bu ne biçim bir sıra ya. Bir şey diyeceğim. Şu an sırada bekliyorum ve o kadar uzun ki sıra. Şu aldığım 2-3 tane şey için yemin ediyorum galiba 20 dakika falan bekleyeceğim. Bakın size sırayı göstereceğim. Ben buradayım, tamam mı? Bakın. Sıranın sonu şurası. Önümde galiba böyle bir 15 kişi falan var. Burada şey var, self checkout var. Herkes aslında kendi kendinin kasiyeri gibi düşünebilirsiniz. O yüzden çok fazla sıra oluyor. Böyle 15 tane yer var ama hepsi de dolu yani. Bu arada küçük bir hatırlatma yapayım. Instagram'ımda AirPods çekilişi yapıyorum. O yüzden eğer ona katılmak istiyorsanız da beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Çünkü bilmiyorum, buradaki herkes beni Instagram'dan takip ediyor mu bilmiyorum ama takip ederseniz oradaki AirPods çekilişine de katılabilirsiniz. Ben Kasım'ın 5'inde sonuçları açıklayacağım. Hem Instagram üzerinden hem de YouTube üzerinden açıklayacağım. O yüzden o çekilişe katılmak istiyorsanız katılabilirsiniz. Yeah. Belki size çıkar. Çıkmaz diye düşünmeyin. Şansınız bayağı yüksek bence. O yüzden bence katılın. Size çıkmaz demeyin. Çıkar belki. Nereden bileceksiniz? O yüzden Instagram'ıma bekliyorum sizi. Bu arada sırada azaldı bakın. Yani biraz azaldı gibi. O yüzden gidiyorum. Burada kapatayım vlogu. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hala abone değilseniz abone olun. Böyle içeriklerin gelmesini istiyorsanız da yorum bırakabilirsiniz. Bana yorum bırakınca ben mutlu oluyorum arkadaşlar. Videolarımı sevdiğinizi söylemeniz beni motive ediyor. O yüzden videoları beğenip abone olup bir de yorum yaparsanız süper olur.